Kuzular ve Yağmur. Bir Haziran sabahıydı. Güneş pırıl pırıl parlıyor, kuşlar bahçede neşeyle cıvıldıyordu. Murat, annesi ve babasıyla sofrada kahvaltı yapıyordu. Okullar yeni tatil olmuştu ve yazın o sıcak, mutlu günleri başlamıştı. O sabah Murat, babasından köydeki rahmetli ninesini anlatmasını istedi. Babasının anlattığı eski anıları dinlemek, Murat'ın en sevdiği şeylerden biriydi. Hele hele babasının çocukken köyde yaşadığı maceraları. Köyde kuzularla geçen o yağmurlu günü bir türlü unutamıyordu. Yine merakla sordu. Babacığım, kuzularla yağmurda kaldığınız o günü yine anlatır mısın? Babası gülümsedi. Tabii ki oğlum, dedi ve çayından bir yudum alıp gözlerini uzaklara dikti. Anılar sanki bir film şeridi gibi zihninde canlanmaya başlamıştı. Murat da bir süre sonra gözlerini kapattı ve babasının anlattığı o günleri hayal etmeye koyuldu. Bir kuzu çobanı, babası anlatmaya başladı. Bir sabah kahvaltımı yapmış bahçeye çıkmıştım. Nenem bahçede kuzuların başında duruyordu. Seslendi. Özgür! Oğlum yanıma gel. Hemen koşarak yanına gittim. Efendim, neneciğim, diye sordum. Nenem kuzuları işaret etti. Oğlum artık bu kuzuları sen otlatacaksın. Anneleri sabah erkenden otlamaya gitti. Ama bu küçükler de kırlarda otlamalı. Bu işi sana emanet ediyorum, dedi. Bir an için korktum. O kadar kuzuyu nasıl dağlara götürecek, nasıl geri getirecektim? Bu iş benim için çok büyüktü. Nenem yüzümdeki tedirginliği fark etti. Merak etme, dedi gülümseyerek. Köyün bütün çocukları da sürüleriyle birlikte kırlara gidecek. Sen de onlarla olacaksın. Kuzularını sürekli say ki biri kaybolmasın. Sabah birlikte çıkıp akşam birlikte döneceksiniz. Bunu duyunca biraz rahatladım. Sonuçta yalnız başıma olmayacaktım. Köyün bütün çocukları hep birlikte olacaktık. Tamam neneciğim, sen hiç merak etme dedim. Diğeri, nenemin söylediklerini hep yerine getirirdim. O yıl sekiz yaşındaydım ve artık bir çoban olacaktım. Kırlar ve oyunlar.
Babası anlatmaya devam ederken Murat babasının çocukluğundaki o köy yolunu hayal etti. Kuzuları önüme kattım ve yola koyuldum. Yolda diğer çocuklara katıldım. Herkes sürüsüyle birlikteydi. O kadar çok kuzu vardı ki sürünün başı köyün içinde, sonu dağın yamacındaydı. Dağın tepesine vardığımızda gördüğüm manzaraya hayran kalmıştım. Kocaman bir düzlük vardı. Çimenler yemyeşil, gökyüzü masmaviydi. Bulutlarsa bembeyaz. Hatta küçük bir gölet bile vardı. Göçmen kuşlar gölette yüzüyor ve kanat çırpıyordu. Yaz günlerini burada geçirmek harikaydı. Kuzular otlarken biz çocuklar oyunlar oynardık. En sevdiğimiz oyun bulutları bir şeylere benzetmekti. Bazen bir bulut tavşana, bazen bir yelkenli gemiye benzerdi. Bir gün bulutlar hızla dağıldı. Gökyüzü kararmaya başladı. Rüzgar birdenbire hızlandı. Vuv diye bir ses duydum. Kara bulutlar birbirine çarptı. Şimşekler çaktı ve aniden yağmur başladı. Yağmur ve kayalıklar. Murat babasının sesiyle iyice heyecanlandı. Sonra ne oldu baba? Diye araya girdi. Babası gülümsedi. Yağmur o kadar şiddetliydi ki herkes kuzularını alıp saklanacak bir yer arıyordu. Ben de kuzularımı toparladım ve onları güvenli bir yere götürmenin yolunu aradım. Dağın yamacında büyük kayalıklar vardı. Hemen o tarafa koştum. Kayalıkların altına sığındık. Kuzularım birbirine sokulmuş titriyordu. Özellikle en küçük kuzu, en sevdiğim kuzum. O çok üşümüştü. Hemen montumu çıkarıp kapüşonundan onun başının üzerine örttüm. Küçük kuzuyu kucakladım ve boynuna sarıldım. Yağmurun geçmesini böyle bekledik. Bir süre sonra yağmur dindi. Kara bulutlar dağıldı. Güneş yeniden yüzünü gösterdi. Kuzularım ve ben iyiydik. Akşam olurken diğer çocukların köy yoluna doğru döndüğünü gördüm. "Hadi kuzularım," dedim. "Hava kararmadan biz de eve gidelim."
Köye vardığımızda nenem bizi köyün girişinde bekliyordu. Beni görünce gülümsedi ama gözleri dolmuştu. "Canım oğlum, çok merak ettim sizi," dedi. Ona kayalıkların altına sığındığımızı anlattım. Nenem alnıma bir öpücük kondurdu. "Aferin oğluma," dedi. Kuzuları ahıra koyduk. Sonra ninem bana harika bir dürüm hazırladı. Kendi yaptığı lavaş ekmeğinin içine yine kendi yaptığı tereyağını sürdü, çeçil peynirini koydu. O dürümü yerken yorgunluğum uçup gitti. İşte canım oğlum. Köyde küçük bir çocuk iken böyle sıradan gibi görünen ama aslında müthiş olan günler geçirdim. Murat bu hikayeyi her dinlediğinde babasının çocukluğuna gitmiş gibi hissederdi. Sanki o da babasıyla birlikteymiş gibi gelirdi. Nenesini hayal eder, mavi gök kubbenin altındaki mutluluğun resmini görmeye çalışırdı. Gözlerini açtığında anne ve babasının ona sevgiyle gülümsediğini gördü.